Ömer Bey, bu partiye gelmek için bana ısrar etmekle ne kadar da iyi etmişsin. <laughs> Birisi sorarsa böyle söyleyeceğiz, unutma. Aa bak, bu benim.
Aman Allah'ım. Melek Hanım, o kadınların topuklu ayakkabıyla basketbol oynadıkları reklam filminde sen de mi rol aldın?
Evet Ömer Bey, ben de vardım. Spor salonunda sekiz saat koşturduktan sonra ayaklarım feci şişti demiştim. Ama daha beteri oldu. Felaket koktular.
Şimdi nasılsın? Biraz daha sakinleştin mi?
Hı?
Melek Hanım, biliyor musun? Bu kadınların içinde en güzeli sensin.
Ay sağ ol Ömer Bey, harikasın. Biraz daha yüksek sesle söyleseydin Ömer Bey, söylediğini kimse duymadı.
Bayanlar, bayanlar, e, grup fotoğrafınızı çekeceğim. Lütfen herkes toplansın.
Aa Ömer Bey, ben fotoğraf falan çektirmek istemiyorum, sakla beni.
Melek şekerim ne kadar güzelsin. İnanmıyorum, hiç değişmemişsin.
Aa, öyle mi? Kızlar, kızlar toplanın hadi resmi. Hadi gelin gelin.
Evet bayanlar, biraz eteklerinizi kaldırın da o güzel ayaklarınız görünsün.
Ne oldu? Ne var? Aa! Aa! Hayır. Hayır. Hayır.
Melek Hanım.
Hayır.
Melek. Melek. Yoksa yine o Ajda'nın müziği bırakma kabusunu mu görüyordun?
Hayır hayır ben... Ömer Bey bir daha sakın bana o rüyayı hatırlatma. Bir hafta etkisinden kurtulamıyorum sonra.
Melek Hanım, sen titriyorsun. Hadi ama sakin ol biraz.
Ömer Bey, rüyamda şu ajansın partisini gördüm. Aynen planladığım gibi oraya gitmiştim. Ve aynen planladığım gibi harika görünüyordum. Hatta şu halimden beş kilo daha zayıftım. Bilinçaltımın bana hoş bir sürprizi olsa gerek. Neyse, sonra ayaklarıma bir bakıyorum ki inanılmaz. Dev gibiler. Devasa.
Yo hayır Melek. Senin ayakların çok güzel. Sen de çok güzelsin.
Ay Ömer Bey. Hı?
Şey... Melek. Evde kimse yok. Çocuklar arkadaşlarına gitti.
Bunu bana neden söylüyorsun?
Yani demek istiyorum ki... Bu durumda hazır evde kimse yokken...
Yani?
Senle biz...
Ömer Bey.
Melek.
Melek.
Melek!
Melek.
Melek! Melek!
Yo, olamaz. Anne, hemen git başımdan. Benim rüyama geri dönmem lazım.
Çok önemli ama.
Anne, biraz önce ikimizin de hayali gerçekleşmek üzereydi. Hemen git başımdan.
Melek! Melek uyan. Sana harika haberlerim var. Artık artık suratımı gerdirmekten vazgeçtim. Bundan sonra korkusuzca, onurumla ve en doğal halimle yaşamaya karar verdim.
Sigorta ödemeyi kabul etmedi değil mi anne?
Etmedi. Babanın sigortası keyfi ameliyatları kabul etmiyormuş. Bu ameliyatı olabilmem için evde otururken üstümden traktör geçmesi gerekiyormuş.
Anne, burada oturup seninle çene çalmayı çok isterdim ama maalesef bitirmem gereken çok önemli bir işim var. <laughs> Hadi iyi uykular.